TikTok ödülleri. Hoş geldin.
Evet. Vallahi abi teşekkür ederim.
Yalnız gözlükler çok güzel. <laughs> Şöyle bir bakayım. Abi şöyle başlayayım mı?
Evet.
Kombinin kaç para? Gözlükten başlayalım.
Abi gözlüğümü bilmiyorum.
Bilmiyorsun.
Yani sanırım bir üç yüz dolar gibi bir şey olması lazımdı.
üç yüz dolar attık
Tam hatırlamıyorum.
cebe. Tişört
Tişört Farfetch'ten almıştım ama bunu da kaça aldım ya? dört yüz euro falandı galiba.
dört yüz lira. Ona da dolar diyelim, yedi yüz dolar olsun. Kafaları bulandırmayalım.
Tamam diyelim. Diyelim.
Şöyle bakalım pantolona, ayakkabılara bakalım.
E, pantolonu nereden aldığımı hatırlamıyorum. Ayakkabılar Bapes'ta. Bunu da Dubai'den almıştım iki yüz dolara.
Etti dokuz yüz dolar. Bence bin iki yüz bin üç yüz dolar var.
dokuz yüz. Yani şu var. Bu da designer.
Oho. Çok güzelmiş yalnız. Bir dakika bakabilir miyim onu?
Şöyle göstereyim.
Çok özel bir tasarım galiba o.
Ee, şey Black Hat diye bir marka var, benim sponsorum. Takı sponsorum.
Çok iyi abi.
Onlardan e, böyle bunun fiyatı yok.
Gerçekten çok iyi.
Sponsor.
Senin için nasıl bir gece olacak bu gece?
Ee, benim için aslında TikTok'ta geçirdiğim altıncı yılım yani bugün e, katıldığımda ikinci ödül töreni. E, bugün ödül alan olarak değil ödül veren olarak bulunacağım bu arada. Öyle bir durum var. Çok mutluyum.
Peki TikTok senin için bir özgürlük alanı mıdır?
TikTok e, yani yaratıcılığınızı ne kadar çok öne çıkarırsanız sizin o kadar öne çıktığınız bir platform. Yani emek vermeden de pek bir şeylerin olacağı bir yer değil. Yani TikTok benim için aslında üretkenliğimi dışarı vurduğum bir platform denilebilir.
Şimdi e, TikTok deyince bizim halkımızın aklına genellikle yastıkta at süren, at binen dayı ve e, göbek atan teyze geliyor.
Evet, evet. Hüso dayı.
<laughs> Teyze.
Hüso dayı ile Necmiye teyze. <laughs>
İkisi geliyor direkt yani aklımıza. Yani bu algıyı nasıl kıracağız peki?
Öyle. Ee, yani her şehrin kendine özel bir şeyleri vardır. Bu uygulamanın da kendine özel e, ö- özel insanları vardır diyeyim. Ha, herkesin bir alıcısı var sonuçta.
Alıcısı da vardır diyelim.
Yani Hüso dayıyı da seviyorum burada. <laughs>
Peki bir şey söyleyeceğim. Bu uygulamanın bir felsefesi var mı Özgür?
Yani e, üretkenliktir. Yani felsefesi de ne kadar üretirseniz o kadar karşılık alacağınız. İnsanlara ne kadar bir şeyi create ederseniz, bir creator'ın yapabileceklerinin sınırını ne kadar zorlarsanız o kadar size e, etki gösteren bir uygulama denilebilir. Yani çok doğru bir cümle olmadı ama.
Peki Özgür. Bazı insanlar bu uygulamayı sosyal bir kütüphane olur. Merhaba, nasılsınız? İyisiniz inşallah. Röportajdaydık ama.
<laughs>
<laughs> Bu da TikTok'a gitti bence. <laughs> Viral olmazsa yalnız bu röportajı yayınlamam. <laughs> Şimdi bazıları bu uygulamayı sosyal bir kütüphane olarak görürken bazıları da sosyal bir çöplük olarak nitelendiriyorlar.
Evet. Evet.
Sence kütüphane olarak değerlendirilenin dayanağı ne? Çöplük olarak değerlendirilen dayanağı ne?
Yani şöyle, e, şimdi şöyle bir durum var. TikTok'a girdiğinizde izlediğiniz veya beğendiğiniz videoların size bir haftalık bir algoritması oluşuyor ve sizin gördüğünüz şeyler artık ona göre değişiyor. Yani magazin üzerine bir şeyler baktığında magazin çıkar karşına ya da spor baktığında spor çıkıyor. Aslında ne kadar nerede ne dolaşırsan o kadar şey çıkıyor gibi bir şey var karşına.
Aslında seni gösteriyor değil mi?
Öyle bir durum var.
Ayna gibi.
Yani gibi bir nevi, bir nevi aynen.
Ayna gibi. Peki TikTok'un bir dönem kapatılması ciddi anlamda gündemdeydi Türkiye'de. Yani sence kapatılmalı mı?
Yani her yıl her yıl oluyor. Yani TikTok'ta yani kötü işini de işini kötü yapan da var her sektördeki gibi. İşini iyi yapanlar da var. Bence işini iyi yapanların hatırına açık kalmalı.
Uygulamayı cezalandırmamak gerekiyor, doğru mu?
Ya şu an bu Amerika'da kapatılma olayları var. Ama onun daha böyle ülkesel problemler olduğunu biliyorum. Yani TikTok'un kendiyle alakalı bir durum yok. Yani camdan Pikachu sanıp kendine atlayan çocuk yüzünden bir dönem şey Pikachu yasaklanmıştı biliyorsunuz. Böyle bir şey olmasını pek tasvip etmem açıkçası.
Uygulamada kendini, daha doğrusu uygulamanın kendini geliştirmesi gereken yönleri olduğunu düşünüyor musun?
Ee, uygulama pandemi sürecine biraz biraz takılmıştı. Ee, şu an gene Dubai'de ödül geceleri yapmalarından tutun işte Türkiye'de böyle güzel otellerde ödül geceleri yapmaları aslında özel bir şey. Ee, TikTok'un kendini geliştirmesi gereken kısımlar biraz daha böyle etkinliksel durumlar. Yani bugün de mesela koskoca bir alan, koskoca insanlar, herkes geldi burada giyindi güzel böyle bir yani içerik, organizasyon her şey şu an çok iyi gözüküyor.
Şöyle diyelim. Şimdi ben Hayrettin amcayım, Ayşe teyzeyim. Ben niye TikTok kullanayım kardeşim?
Hayret şey Hayrettin amca mıydı?
Ben Hayrettin amcayım ya da Ayşe teyzeyim.
Ha. Ha, Ayşe teyze yemek tarifi bakabilir. Hayrettin amca arabayı nasıl tamir ederim burada işte e, kuş avlama videosu falan filan gibi şeyler olabilir.
Ne yapayım? Zaman geçirebilirim.
Tabii ki. He, onların da kendine göre bir kategorisi var tabii.
Tamam kardeşim. Hoş geldin. Çok teşekkür ederiz.
İkinci röportajımız hayırlı uğurlu olsun.
<laughs> Böyle böyle devam edelim biz.
Süperiz, süperiz.
<laughs> Eyvallah, sağ ol.
Magazin dünyasına hızlı bir giriş yaptım. <laughs>
<laughs> Hadi sağ ol.